90 yaşında hayatını kaybeden Kuyucak Belediye eski Başkanı Metin Ertürk'ün annesi Emine Ertürk, sevenlerin gözyaşları içerisinde son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kuyucak Belediye eski Başkanı Metin Ertürk'ün 90 yaşındaki annesi, 8 torun, 4 çocuk sahibi Emine Ertürk, yaşlılığa bağlı sebepten dolayı hayatını kaybetti. Ertürk'ün cenazesi öğle namazına müteakip Pamukören Kurtuluş Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından aile mezarlığında sevenlerin gözyaşları içerisinde toprağa verildi. Cenazeye Aydın Valisi Hüseyin Aksoy, Kuyucak Kaymakamı Fehmi Sinan Niyazi, Nazilli Kaymakamı Sedat Sırrı Arısoy, Kuyucak Belediye Başkanı Mehmet Çömden, Kuyucak Belediye eski Başkanı Metin Ertürk, Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan, çevre ilçelerin belediye başkanları, il ve ilçe protokol üyeleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, daire amirleri ve vatandaşlar katıldı. Aynı zamanda Nazilli Belediye Başkan Yardımcısı Ali Ertürk'ün de annesi olan Emine Ertürk ise eşini 8 ay önce kaybetmişti. Ertürk ailesi babaları Hacı Mehmet Raif Ertürk'ü kaybetmenin acısını yaşarken bugün de anneleri Emine Ertürk'ü toprağa vermenin üzüntüsünü yaşadı.
Duaya uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber.